Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar, 2. Cilt. At, Araba ve Sürücü Meseli. Çalışmanın insanın durumunu açıklamak için kullandığı yollardan biri de at, araba ve sürücü meselinde bulunur. Bu meselde veya benzetmede sıradan hali içindeki insan bir at, araba ve sürücü ile şu şekilde karşılaştırılır. İnsan bu mesele göre koltuğuna yerleşip atı ve arabayı kontrol etmesi gereken ama bir meyhanede içki içip neredeyse tüm parasını orada harcayan sürücüdür. Sürücü koltuğunda değildir çünkü sarhoştur ve bunun sonucunda at ya az beslenmiş ya hiç beslenmemiştir, kötü durumdadır ve arabanın hali de haraptır ve tamire ihtiyaç duymaktadır. Gerekli olan ilk şey sürücünün uykudan uyanması ve durumu hakkında düşünmeye başlamasıdır. Meyhanenin ne olduğunu, içkinin ne olduğunu, sarhoşluğun ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Şimdi adamın belli bir dereceye dek ayıldığını ve kendine dair resimlerini ve yanılsamalarını biraz olsun terk ederek durumu hakkında düşünmeye başladığını varsayalım. Meyhaneden çıkmalıdır. O zaman atın arabanın halini görmeye başlayacaktır. At çok açtır, araba ise bayağı kötü durumdadır. Atın arabaya doğru biçimde koşumlandığını, yani at ve araba arasında dizginlerin bulunmadığını fark eder. Yani sürücü ve at arasında iletişimi sağlayacak hiçbir şey yoktur. Şimdi meselenin sadece bu bölümünü ele alalım. Yani dizginleri yok. Dizginler olmadıkça sürücünün yerine yerleşmesinin yararsız olacağı açıktır. Belki de şimdiye dek anladınız. Entelektüel merkez ve duygusal merkez arasındaki dizginlere sahip değiliz. Bu meselde at duygusal merkezi ve sürücü de zihni temsil eder. Düşünceler ve duygular arasında uyumlu bir bağlantı yoktur. Zihnen düşünüp belirli bir biçimde davranmaya, örneğin kendini kaybedip öfkelenmemeye karar verebiliriz. Ama gerçek durum ortaya çıktığında düşüncelerimizin duygularımız üstünde hiçbir kontrolünün olmadığını, yani atı kontrol edemediğini görürüz. Meselde bu durum sürücü ve at arasında dizginlerin olmadığı anlamına gelir. Tabi sürücünün yerinde oturduğunu varsayarsak söylüyorum. Zihnen belli davranışımıza artık izin vermeyeceğimize karar verip de başarısız olduğumuz doğru değil mi? Neden genellikle bu böyle olur? Atı kontrol edemeyiz. At zihnin karar verdiği şeyden bağımsız hareket eder. Örneğin tehlike karşısında çok cesur olmaya karar verebiliriz. Bir bomba patlar ve atı kontrol edemediğimizi görürüz. Her yanımız sapır sapır titrer. Bunun nedeni sürücüyü ata bağlayan dizginlerin olmayışıdır. Sorun şu ki sürücü ve at farklı lisanlarda konuşurlar. At yani duygusal merkez sürücünün yani entelektüel merkezin sözlerini anlamaz. Gürciyev'in dizginlerden yani sürücüyle atın iletişim kurma yolundan ne kadar sık söz ettiğini hatırlıyorum. Duygusal merkez hangi lisanı kullanır? Görsel imgeler lisanını kullanır. Duygusal merkez hiçbir entelektüel sözü veya teoriyi veya teoriyi anlamaz. Görsel imgeleri anlar yalnızca. Örneğin tehlikeli bir durumda gerginlik hissediyorsanız, görünüşte son derece sakin olan bir adamla karşılaşmak ata yani duygusal merkeze yardımcı olur.
Sakin adam görsel bir imgedir ve atı etkileyip sakinleştirir. Demek ki bir bakış açısından bakıldığında duygusal merkez görsel imgeler lisanıyla yönetilmektedir. Sürücü duygusal merkez ile nasıl bağlantıya geçebilir? Sadece düşüncelere sahip olmanın yeterli olmadığını anlıyorsunuz. Çünkü duygusal merkez ya da at genellikle sözcükler biçimini alan bu düşünceleri anlamaz. Demek istediğim sıradan düşünüş genellikle lisan biçimini sözcükler haline alır. Cesur olacağım ya da onun dediklerini kafama takmayacağım gibi. Böylece sürücü ata bağlanan bu dizginlerin ilginç şeyler olduğunu ve Gürciyev'in niçin onlardan bu kadar çok sık söz ettiğini anlamaya ve görmeye başlarsınız. Şimdi varsayalım ki sizi kolaylıkla negatif hale getirebilen bazı şartlarla karşı karşıyasınız. Kendinize negatif davranmayacağım veya bu duruma tepki göstermeyeceğim dersiniz ve zihninizde, yani sürücü, böyle pek çok cümleler kurabilirsiniz. Fakat o şartlar oluştuğunda at kontrolden çıkar. Gürciyev'in bir keresinde Fransa'da şöyle dediğini hatırlıyorum. Evet, sürücü bilir, at bilmez. At anlamaz, sürücünün ne dediğini anlamaz. Bunun anlamı sürücüden ata uzanan dizginlerin olmadığıdır. Sürücü atı kontrol edebileceğini bilmez. Nasıl kontrol edeceğini bilmez. Düşüncelerini belli bir biçimde düzenleyerek atı kendi başına kontrol edebileceğini zanneder. At sürücünün lisanını bilmez, mesajları almaz. Aslında at sürücünün kararlarını bilmemektedir. Ve eğer sürücü at hakkında ata nasıl yaklaşacağı ve ona nasıl bir şeyler söyleyeceği hakkında bir şey bilmiyorsa, o zaman atı tam olarak kontrol edecek dizginler elinde olmadan sürücü koltuğuna oturmuş biri gibidir. At sürücünün lisanını nasıl anlayabilir? Sürücü dilerse İngilizce, Fransızca, Almanca, Hintçe konuşsun ve düşünsün. At böyle sözel bir lisanı veya düşünceyi bilmez. Sanırım hepiniz düşünceleriniz ve duygularınız arasında dizginlerin olmadığını fark etmişsinizdir. Geçen gün uzun zamandır çalışmanın içinde olan biriyle konuşuyordum. Bu kişi bu dizginlerin sürücüyü ve atı birbirine bağladığını düşünmenin çok ilginç olduğunu ve kendini gözlemleme yoluyla böyle bir bağlantının olmadığını son derece açık gördüğünü söyledi. Bu sözler bana geçmişte söylenen birçok şeyi hatırlattı. Ayrıca çalışmadaki bazı meseleleri, bazı öğretileri nasıl kolayca kabulleneceğimizi ve ne anlama geldiklerini hiç derinden düşünmediğimizi de hatırlattı. Size geçmişte pek çok kez söylenmiş bir şeyi hatırlatmak isterim. Çalışma işitilmiş olan şeyleri giderek daha derinden ve daha derinden görmek demektir. İnsanlar çalışmayı yüzeysel olarak anlıyorlar. Örneğin negatif duygularınızı gözlemlemelisiniz gibi. Ama bunu yapmak ne kadar uzun zaman alır? Tüm gelişim, tüm içsel tekamül şu an yüzeyde gördüklerimizi daha derinden görmeye dayanmaktadır. Böylece insanlar bu at araba sürücü meseleni ve sürücüyle at arasında dizginlerin olmadığını duyarlar ve bunu sadece bir ifade olarak alırlar. Örneğin at araba sürücü meseleni biliyor musunuz? Dizginlerin olmadığını biliyor musunuz? Gibi.
Evet ama hiç bunun ne anlama geldiğini düşündünüz mü? Bu konuşmada sürücünün uyanması hakkında konuşmadığımızı anlamalısınız. Az da olsa uyanmış veya meyhaneden dışarı çıkmış sürücü hakkında konuşuyorum. Uykudan biraz uzaklaşmış, kibir ve kendilerine dair resimlerin biraz ötesine geçmiş olan insanlardan. Sahte kişiliklerin ötesine biraz da olsa görmüş, hiç de düşündükleri gibi olmadıklarını görmeye başlamış kişilerden söz ediyorum. Sarhoşluktan ayılınan bu ilk uyanma safhası ne anlama gelir? Bu çalışmada bir süre sonra sizden çok daha derin uyuyan insanları, sizden daha sarhoş kişileri, kendilerine verdikleri önemle, negatif halleriyle her şeyi yapabilecekleri fikrine sahip, sarhoş olan kişileri görmek mümkündür. Dediğim gibi böyle kişilerden söz etmiyorum çünkü bir insan kendinde hiçbir şeyin hatalı olmadığını düşündüğü sürece bu çalışmayı şu anki hallerine ekleyecekleri bir şey olarak gördükleri sürece meyhanede sarhoş kalacaklardır. Tabii ki sarhoş bir halde bir meyhanede olduklarını da asla düşünmeyeceklerdir. Tam tersine kendileri hakkında harikulade fikirlere sahiptirler. Yani irade sahibi oldukları, yapabildikleri, verimli oldukları, en iyi bildikleri, gerçek bir kalıcı bene sahip oldukları ve benzeri birçok fikre sahiptirler. Bu muhteşem yanılsamalardan uyanmadıkları, çaresizliklerini ve hiçliklerini hissetmeye başlamadıkları takdirde sürücü koltuğuna asla yerleşemeyecekler. Biz biraz da olsa uyanmış, sürücü koltuğunda oturmaya ve atı kontrol etmeye çalışan, artık meyhanede tamamen sarhoş olmayan kişilerden söz ediyoruz. Şimdi sürücü ve at arasındaki dizginleri bağlamanın anlamlarından bir üstüne düşünelim. Sanırım çalışmada yeterince ilerleyen bizler bu bağlantı hakkında az da olsa bir şeyler bilmeye başlarız. Fakat sizi temin ederim ki bu bağlantının tam olarak ne olduğunu size anlatmaya çalışmak benim için hiç kolay değil. Hepiniz o tip soruları bilirsiniz. Dizginlerin tam olarak ne olduğunu bana söyler misiniz? Sıklıkla bize söylenen bir şey de büyük bilgi için uzun uzun çalışarak ödeme yapmamız gerektiğidir. Bunu anlayan bir kişiyle karşılaştığımda bana kendini hatırlama tam olarak ne anlama gelir? Kendini gözlemleme tam olarak nedir? Bu çalışma tam olarak ne hakkındadır gibi sorular sormaz. O kişinin yaşamdaki yani meyhanedeki sarhoş uykusundan uyanmaya başladığını bilirim. Sonra bu kişinin insanlık üstünde oynanan korkunç hipnotizmden uyanmakta olduğunu da bilirim. Burada meyhaneden dışarı çıkmakta olan, henüz ayaklarının üstünde pek dengede duramasa da muhtemelen ata ve arabaya bakmaya muktedir biri vardır. Sürücü koltuğuna tırmanabilir, düşebilir ama yine de bunun yapmamız gereken şey olduğuna dair bir anlayış mevcuttur. Ve sizi temin edebilirim ki eğer bu noktaya vardıysanız çalışmadasınız demektir. Tabii ki meyhaneye sık sık geri dönebilirsiniz. Sık sık sürücü koltuğuna kadar tırmanır ve tekrar düşersiniz ama artık bu çalışmanın ne hakkında olduğuna dair bir fikriniz oluşmuştur. Şunu da eklemeliyim. Sürücü koltuğundan çok sık düşseniz bile içinizde koltuktan düştüğünüzü bilen ve geri tırmanmak için gerçek bir istek duyan bir şey daha oldukça bunu aldırmayın. Belirli türdeki negatif duygulara karşı çalışmak zorunda olduğunuz nokta burasıdır.
Sürücü ve at arasında dizginler koşulu değildir ya da daha doğrusu mekanik biçimde yanlış dizginler konulmuştur, koşulmuştur. Bu dizginler şuurun birinci ve ikinci durumlarında yapılanmamıştır. İlk durum gerçek uyku halidir, ikinci durum ise sözde uyanıklık halidir. Entelektüel merkez ve duygusal merkez yani sürücü ve at arasında doğru bağlantıyı kurmak için sınırlı bir dereceye kadar da olsa kendinizi hatırlayabilmeli ve dikkat içinde olabilmelisiniz. Peki meseller niçin vardır? Niçin İncil'lerdeki öğreti ve meseller biçimindedir? Bunlar görsel imgelerdir. At görsel lisanı anlar, sürücü ise sözcükleri ve mesel bu ikisini bağlar. Görsel imgeler evrensel bir lisandır. İşaret dilidir. At sadece görsel imgelerin evrensel lisanını anlar. Bu nedenle atı zihnen kontrol etmek istiyorsanız sadece düşünmekle kalmayıp imgeleme de yapmak zorundasınızdır. Bu çalışmada bize öğretilenlerden biri de imgelemedir. Herhangi bir insana davranışlarınız açısından düşündüklerinizi imgelemelisiniz. Yani bu kişiyi imgelemeniz içine almalısınız. Bir insanı imgelemek en derin anlamda bir dışsal kale alma biçimidir. Bir başkasını kendiniz gibi onun bireysel sorunlarını sanki siz o kişiymişsiniz gibi imgelemek, sürücü ve at arasındaki dizginleri koşmanın başlangıcıdır ve bu aslında er geç başka bir insanı imgelemek anlamına gelir. O kişiye karşı negatif iseniz onu doğru biçimde imgeleyemezsiniz. Duygusal merkezin negatif duygulardan arındığında duru görür olduğunu duymuşsunuzdur. Eğer görevi icabı yapıyorsanız başka bir kişiyi imgeleyemezsiniz. Buna kalkışmamanızı şiddetle tavsiye ederim. İmgeleme çok sakin bir faaliyettir. Çok sakin bir süreçtir. Genel kural olarak yolun ancak çeyreğine kadar gider, sonra vazgeçersiniz. Bir başka kişiyi ancak kendiniz hakkında bir şeyler bildiğinizde doğru biçimde imgeleyebilirsiniz. Kendimizi bildiğimizde birbirimiz için insan haline geliriz. Bize birbirimizi imgeleyip imgelediğimiz kişiye derdin nedir diye sorduğumuz bir egzersiz verildi ve doğru biçimde yapılırsa o kişinin size derdini söyleyeceği anlatıldı. Yani imge sizinle konuşacaktır. Size sadece bunun mümkün ama çok zor olduğunu söyleyebilirim. Duygusal merkezin arındırılması çalışmadaki görevlerden biridir. Bizler birbirimizi içten, dışta olduğumuzdan daha nazikçe ele almalıyız. Çalışmanın belirli bir aşamasında eğer birbirimize yanlış davranırsak birçok şey, bazı hastalıklar, baş ağrıları, ani kuvvet kaybı yaşamaya başlarız. Çalışma çok saf bir şeydir ve içsel saflığa dayanmaktadır. Şimdiye kadar hepiniz saf olmanın ne demek olduğunu anladınız. Saflıktan kast nedir? Saflık samimiyettir. Geçen gün bir gelip Başka birinin çalışma hakkında çok kötü biçimde konuştuğunu duyduğunu söyledi ve sonra bunu bana anlatan kişinin söz ettiği insana kızgın olduğunu öğrendiğimde pek eğlendim. Bu saflık mıdır? Öyleyse bir başkasını imgelemeyi denediğinizde bunu yapmak zaman alıyorsa ve eğer bu anlamda saf değilseniz uğraşmaya değmiyorsa çalışmanın bütününün bu noktada ortaya çıktığını hatırlamalısınız. Arkanızda çalışma yoksa birbirinize yardım edemezsiniz. Bu imgeleme entelektüel merkez ve duygusal merkez arasındaki bağlantıdır ve eğer birine doğru biçimde davranmak gibi bir hedefiniz varsa bunu sadece düşünmeyip kendinizi doğru bir biçimde davranırken imgelemelisiniz. Biraz saf imgelemenin herkese ve kendinize yardım etmesi olağanüstüdür. Sadece düşünmek yerine yardım etmez ama gereklidir. Sadece konuşmak her şeyden kötüdür çünkü konuşarak sıklıkla kendinizi haklı çıkarırsınız. Şunu da belirtelim. Ne kadar sık söylediğinizi biliyorsunuz. Ona yardım etmek için elimden geleni yapacağım ve sana söz veriyorum, nahoş bir şey söylemeyeceğim. Sonra ne olur? Pekala, kendiniz de bunu gözlemleyin. Sadece hayal gücünüzü ve kibrinizi beslediniz ve duruma yardım edecek hiçbir şey yapmadınız. Bir kedi ayaklarınıza süründüğünde sizi değil kendini okşamaktadır. Bunu bilirsiniz. İmgeleme kendi kendini tatmin eden imajinasyon değil, yönlendirilmiş bir imajinasyondur.